Bugün İsrail'in Iron Dome yani Demir Kubbe hava savunma sistemini inceleyeceğiz.
Interceptors against asymmetric threats. Iron Dome.
Bu sistem nasıl durdurulur ve biz bu sistemi vurabilir miyiz? Gelin bunları objektif olarak incelemeye başlayalım.
Iron Dome operates automatically.
We still have developments of this system, but we can't cover every house, every citizen, every site in Israel. We can cover a lot and a lot more, and we'll do so in the coming months and years.
İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük gücü hava kuvvetleri. Kara ve deniz güçleri zayıf olmasına rağmen hava konusunda ilerlemiş durumdalar. Hava sahaları küçük olduğu için koruması kolay bir saha. Üstelik İsrail savunma sistemlerinde yerlilik konusunu çözmüş ve alçak irtifadan en yüksek irtifaya kadar savunma sistemlerini tam anlamıyla kurmuş durumdalar. İsrail'in demir kubbesi atılan yüz füzenin doksan altısını karşılama kapasitesine sahip. Dünya standartlarında çok yüksek başarıda çalışan bir savunma sistemi. Fakat bugünlerde Hamas'ın yüzlerce roket saldırısına karşılık sözde başkentleri Tel Aviv'i koruyamadılar. Tel Aviv'e roket saldırısı başladığı zaman radara ilk giren roketle birlikte bütün şehirde bir anda yüksek sesli sirenler çalmaya başlıyor ve İsrail vatandaşları sığınaklara kaçıyor. Ancak Hamas'ın bu sisteme karşı geliştirdiği kendilerine özgü taktikleri var.
Ne olabilir bu yeni taktikleri? İran önce boş füze fırlatıyor İsrail'e. Yani patlayıcı başlığı yok. Bunlar ucuz füzeler.
Önden eski ve gittiği yerde rastgele patlayan torpil denebilecek roketleri seri bir şekilde atıyor. Demir kubbenin radarına giren bu eski ve işe yaramaz füzeler İsrail tarafından havada vuruluyor. Ancak demir kubbelerin bir kapasitesi ve hedefi vuruş yüzdesi var. Bir batarya onlarca füze attıktan sonra kendisini yenileyebilmek için belli bir sürenin geçmesi gerekiyor. Bütün roketleri bir bataryanın koruduğu bölgeye atarak demir kubbe bataryasının aşırı yüklenmeden dolayı şişmesini bekliyor. Yani yüzlerce roketin aynı anda gelmesiyle demir kubbenin kendini yenileyip bütün füzelere kilitlenip başarılı atış yapma oranı düşüyor. Bu tekniğe satürasyon tekniği denir. Bu teknik dünyadaki bütün savunma sistemlerinin başının belasıdır.
Burada söylemem gereken önemli bir ayrıntı da çok masraflı sistemler, dandik torpil sayılabilecek roketleri bu pahalı demir kubbe füzeleriyle vurmak zorunda kalıyorlar.
Bakmayın, bugün İsrailli yetkililer şöyle bir açıklama yaptılar. Gönderilen füzelerden biz üç yüz yirmi tanesini imha ettik diye. İran boş füzeler de gönderiyor. Sebebi de ne biliyor musunuz? Boş füze ucuz füzedir. Ucunda patlayıcısı yoktur. Boş füze gönderdiği zaman İsrail dolu füze atmak zorunda ve o attığı her füzenin tanesi doksan bin dolar. Yani on tane füze fırlattığı zaman dokuz yüz kırk bin dolar havaya gidiyor. Bunu Hamas da kullanıyor bu taktiği, İran da kullanıyor. Tabii bu İsrail'in stokunu da, füze stokunu da bayağı bir indiriyor, azaltıyor. Bunlar hep savaşta kullanılan bir satranç oyunu gibi taktiklerdir. Bazen piyonu feda etmek için gönderirsiniz. Piyon feda edilir ama esas hedef şahı ele geçirmektir. İran da bunu yapıyor. Yani dün sabaha karşı şunu gördük ki özellikle İsrail'in başkenti Tel Aviv olmak üzere ve İsrail'in ekonomik olarak can damarı olan Hayfa dün ciddi şekilde vuruldu. Özellikle Hayfa İsrail'in önemli bir liman kenti ama aynı zamanda en büyük enerji santralinin olduğu yer ve dün enerji santrali de vuruldu. Ve o enerji santrali vurulduktan sonra Hayfa'dan beslenen elektrik alan bölgeler karanlığa gömülmüş oldu.
Demir kubbenin yüzde doksan altılık roket karşılama oranını yüzde yetmişlere kadar düşürdü. İsrail'in demir kubbesi gelişmiş ve başarılı ancak modern yüksek teknolojili profesyonel bir ordunun farklı taktik ve tekniklerine, yoğun saldırılarına karşı demir kubbenin saldırı karşılama oranı yüzde ellilerin altına çok rahat düşecektir. Türkiye'nin yüzlerce değil binlerce füzeyi İsrail'e aynı anda fırlattığını ve demir kubbelerin bu binlerce Türk füzeleriyle uğraştığı sırada onlarca T B iki SİHA'nın binlerce irtifa yüksekten noktasal atışlarla demir kubbeleri yok edebileceğini düşünürseniz, İsrail'in Türkiye gibi modern bir orduya karşı şansının sıfır olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Ayrıca İsrail'in kara gücünün hava gücüne oranla zaten zayıf ve yetersiz olduğunu düşünürseniz, Türkiye karşısında zavallı ve çaresiz kalacak bir terör devleti olduğunu çok rahat görebilirsiniz. Hamas'ın demir kubbe ile mücadelesine tekrar gelecek olursak, demir kubbe radarı çok hassas olan bataryalar, yüksek ve küçük roketli algılayabilme hedefinden dolayı demir kubbe radarları çok yüksek radyasyon yaymaktadır. Öyle yüksek radyasyon yaymaktadır ki demir kubbelerin askeri personelleri yüksek radyasyona maruz kalmaktan kemik kanseri olmaktadır. Bu yüksek radyasyon yaymanın demir kubbe için en büyük dezavantajlarından biri de radyasyon güdümlü füzelerdir. Yüksek radyasyonun olduğu bölgeyi otonom hedef alıp kitlenen bu modern füzeler demir kubbelerin en büyük düşmanlarıdır.
Dediğim gibi Hamas'ın el yapımı Kassam füzelerine karşı bile yüzde yetmiş seviyelerine gerileyen İsrail savunma sistemi modern bir orduya karşı ne hale düşeceğini kestirmek zor değil.
Terör devleti İsrail'in zalimlikleri karşısında hem üzüntülü hem öfkeliyiz. Türkiye'nin bu konudaki tavrı tamamen ilkeseldir. Dün Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'ı ve işgal altındaki topraklarını kurtarma mücadelesini hangi şevkle desteklemişsek, bugün Kudüs'te ve Filistin şehirlerinde yaşanan zulme karşı da aynı hissiyatla harekete geçiyoruz. Dün Suriye sınırlarımız boyunca kurulmaya çalışılan terör koridoruna nasıl izin vermemişsek, bugün de Mescid-i Aksa'nın mahremiyetine uzanan ellere aynı kararlılıkla karşı çıkıyoruz. Daha geçen yıl Libya'nın bölünmesine nasıl müsaade etmemişsek, herkesin sırtını döndüğü Somali'nin kaderine terk edilmesine nasıl göz yummadıysak, Kırım'ın ilhakına nasıl rıza göstermediysek, geçmişte Bosna'da hünharca işlenen vahşete nasıl sesimizi yükselttiysek, bugün de tüm dünya görmezden gelse bile İsrail'in zulmüne eyvallah etmeyeceğiz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.